Merhaba değerli izleyicilerim. Esaret Emanet kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video izlemek istiyorsanız doğru seçim, doğru kanaldasınız arkadaşlar. Umarım videolarımızın hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları anında ilk haberdar olmak istiyorsanız Esaret Emanet kanalıma mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Kanalımızdaki videolarımızı sonuna kadar severek izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarız her zaman bizimle kalırsınız. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.